Merhabalar. Bugün dönüş videosu çekiyoruz. Çünkü artık Kore'den dönüyoruz. Sıkıldık. Evimizi özledik. Sıcak havayı özledik. Yalnız biz dönüyoruz. Burada hava eksi 10, eksi 4 derece falandı. Biz dönüyoruz, haftaya 5 derece, 10 dereceye falan çıkıyor. Mükemmel, şanslı ve nasipliyiz. <coughs> Şeylerden bahsetmek istedim biraz havaalanında otururken. Bayağı bir bekleme süremiz var. Dün biz uçak saatimizde çok ufak bir değişiklik oldu. O yüzden tekrar uçak biletimizi bulmak için uçak bileti sayfasına girdik. Tek kişilik gidiş biletinin 28.000 lira olduğunu öğrendik bugün için. Yani çok kısa süreli bilet aldığınızda çok büyük bir fiyat farkı oluyor. Çünkü biz iki kişinin gidiş dönüş biletini mesela 26.000 liraya aldık. Şimdi ikisi arasındaki devasa fark yani. O yüzden bir yere gidecekken önceden biletinizi alın bence. Ne kadar önce alabiliyorsanız o kadar iyi. Çünkü o kadar ucuz oluyor fiyatlar. Onun dışında günlere de dikkat edin. Mesela hafta sonuna, hafta içine hangisi en ucuz günse daha çok ona göre ayarlamaya çalışın ki o aradaki fiyatı da gittiğiniz ülkede yersiniz yani. Havaalanının içi bayağı değişik. Mesela yukarıda <clears throat> yemek yerleri falan var. Oraya böyle Hanok evleri gibi yöresel Kore evlerinin çatılarından falan koymuşlar. Aşağı böyle büyük havuz yapmışlar. İnsanlar içine para atmış ya. Keşke bizim de o paraları alasımız falan geldi. Tam CU'ya gidiyorduk. Yemek yiyecektik. Şunu da söyleyeyim. Mesela biz biraz önce CU'da yemek yemek için indik ama sıcak su yok. Yani burada ramen yiyemiyoruz sanırım. Biz de o yüzden samgak kimbap aldık. Şu üçgen pilavlı yosunlardan. Onlardan yedik. Çünkü yani sıcak su olmadığı için eğer burada yiyecekseniz bunu almayın dediler bize. Biz de o yüzden ramen almadık. Havaalanı için çok beğendim. Yani çok devasa büyük bir havaalanı değil. Normal boyutlarda büyük bir havaalanı ama içi o kadar güzel ki her yerinde bir şey var. Mesela biz girdik. Girer girmez böyle bir tane space bölümü falan vardı. Hologramlar vardı. Çok güzeldi gerçekten. Hatta oradan bir hediye kazandım, bir saniye. Oradan Vivid Space'ti o girdiğimiz yerin adı. Eğer Instagram'a oranın içinde çektiğim herhangi bir şeyi story ya da işte post olarak atarsam ve hashtag vardı, onları kullanırsam bana bunu hediye edeceklerini söylediler. Ben zaten story atacaktım. Bedavaya atmamış oldum yani. Herhalde ilk işbirliği. <laughs> Bunun içinde de işte hand sanitizer var, maske var, KF94 iki tane. Islak mendil gibi bir şey falan var. Güzel bir kit yani. Tavsiyem size yani. Tavsiyem o kadar. Buraya geliyorsanız gidin bunu alın. Story atın. Güzel oluyor. Tavsiyem yani.
Bling bling 따사로운 아침 햇살이 새록새록 깊은 잠을 깨우네. 흐르는 음악 소리에 내 맘을 잠깐 맡기네. 느낌 좋아 행복한 맘 가득하기를. 소근소근 봄날 들의 이른 수다에 초롱초롱 작던 눈이 커지네. 달콤한 너의 목소리 내 맘을 한껏 흔드네. 느낌 좋아 이번엔 나 썸을 타볼래. Because I love you.
Şimdi havaalanına geldik. Biraz erken geldik. Böyle ücretsiz bir yere girdik. Çok güzel görünüyor. Space Free Admission dediler bize. Biz de girdik. Çok güzel bir hologram var yerde. Burada bir sürü aynalar falan var. Vakit geçirmek için acayip güzel. Incheon Airport.
모두 다 느낄 수가 있어. 차가워 보여도 but 착각일 뿐이네. 심장의 울림이 나를 더욱 울리네. 미쳐 미치도록 사랑스러움에 sweet 달콤함 난 녹아 네가 돼.
Wow.
숨쉬지 못할 만큼 너무 티를 내. 네가 모르지 않을 만큼만 다가설래.
소근소근 봄날 들의 이른 수다에
Şimdi diğer odaya girdik. Space 02 diye. Burada böyle her yer hologramlı, yerdeki şeylerde bile gölgemiz çıkıyor. Çok güzel. Vakit geçirmek için birebir bir de bize böyle şey verdiler. Bir uçak resmi. Burada bir sürü de boya var. İstediğiniz renge boyayıp vakit geçirebiliyorsunuz. Bence çok iyi. Ben normal zamanda böyle bir şey yapmadığım için bana bir ekstra geldi. Çok güzel.
취할래. 꿈속에 어젯밤 꿈속에 나는 핑크빛 날개를
Bu arada şunu da öğrendik. Şimdi ben bu uçağı boyuyorum ya. Yerde hologramlar var. Şu çıkan hologramlar bu bizim boyadığımız uçaklarmış. Bu uçan şeyler. Ben de şuraya o yüzden Mehmet'le kendimi çizdim. Şu koca kafalı olan ben, diğeri Mehmet. O sürüyor. <laughs>
내게 달려가. Because I need you. 꿈꾸듯 이 사랑에 취할래. Because I love you. Because I need you.
Bu arada bir şeyden bahsedeceğim. Biz buraya girerken, yani havaalanının içine herkes açık bölümüne girerken hiçbir şekilde X-ray'den geçmedik. Onu şimdi fark ettim. Bayağı rahatlar yani. Demek ki gerek duymuyorlar. Burada hiçbir AVM'de hiçbir yere girerken X-ray'den geçmiyorsun zaten de. Ben havaalanına girerken geçiyorsundur diye düşünmüştüm. Ama X-ray'den falan geçmedik. Bu uçağa bineceğimiz departure bölümüne geçince büyük ihtimalle artık orada geçeriz.
스타라고 불러주세요.
Hello, my name is Airstar. Please come and say Airstar if you need any help from me.
Airstar, can we take a picture?
마스크를 올바르게 착용해 주시고 방역 수칙을 잘 지켜주세요.
Didn't give a fuck.
Please wear a face.
Bling bling 따사로운 아침 햇살이 새록새록 깊은 잠을 깨우네. 흐르는 음악 소리에 내 맘을 잠깐 맡기네. 느낌 좋아 행복함만 가득하기를. 소근소근 봄날들의 이른 수다에 초롱초롱 작던 눈이 커지네. 달콤한 너의 목소리 내 맘을 한껏 흔드네. 느낌 좋아 이번엔 나 썸을 타볼래. Because I love you. 내 맘은 온통 네게 달려가. Because I need you. 꿈꾸듯 이 사랑에 취할래.
흐르는 느낌으로 난 알 수가 있어. 모른 척해도 모두 다 느낄 수가 있어. 차가워 보여도 but 착각일 뿐이네. 심장의 울림이 나를 더욱 울리네. 미쳐 미치도록 사랑스러움에 sweet 달콤함 난 녹아 네가 돼. 숨쉬지 못할 만큼 너무 티를 내. 네가 모르지 않을 만큼만 다가설래.
소근소근 봄날들의 이른 수다에 초롱초롱 작던 눈이 커지네. 달콤한 너의 목소리 내 맘을 한껏 흔드네. 느낌 좋아 이번엔 나 썸을 타볼래.